Merhaba sevgili bunu dinleyen. Bu kayıtta Yogi Bhajan'ın öğrettiği tarzda Kundalini Yoga'nın diğer yoga tarzlarından farkı üzerine biraz seninle sohbet etmek istiyorum. Kundalini Yoga daha hızlı çalışıyor. Öncelikle buradan başlamak istiyorum. Bütün yoga tarzları gibi Kundalini Yoga'da beden, zihin ve ruh arasındaki bağın kurulması üzerine çalışıyor. Fakat Kundalini Yoga, Yogi Bhajan'ın ifadesine göre bir pırlanta gibi işlev görüyor. Şöyle açıklıyor Yogi Bhajan. Hatha Yoga eğer bu pırlantanın fiziksel yönüyse, onun o fiziksel yüzüyse, Laya Yoga yani mantralar bu pırlantanın diğer bir yüzü, Yantra Yoga bir başka yüzü olsun ve Kundalini Yoga ise bu pırlantanın bir bütünü halinde çalışıyor. Bu tüm yüzeyleri içinde taşıması dolayısıyla çok hızlı çalışan bir teknik. Bir seans içinde açılışı yapıyoruz. O Om Namo Guru Dev Namo mantrasıyla. Bununla metamorfik alana, yani altın zincir dediğimiz, bugüne kadar Kundalini Yoga'yı yapmış tüm yogilere, tüm öğretmenlere, eğitmenlere bağlanıyoruz. Ve daha sonra yaptığımız kriyayla yaklaşık 8.4 milyon kriyanın özünden alınmış minik öyküler bu kriyalar. O kriyaları uyguluyoruz ki bu kriyalar bütün enerji bedenleri, 10 tane enerji bedeni var Kundalini Yoga'da sözü geçen, çakralar ve beden sistemleri, organlar, salgı bezleri, sinir sistemi, omurga ve meridyenler, bunların tümü üzerinde çalışıyor. Daha sonra yaptığımız derin dinlenmede bir teta alanına giriyoruz. Bütün bu yaptığımız çalışmanın yansımalarını alıyoruz. Ve onun ardından gelen meditasyonla, aslında bütün bunlar meditasyona hazırlık sürecimiz. O meditasyonla bilinçaltı üzerine çalışıyoruz. Tabii ki Kriya da bilinçaltı üzerine çalışıyor. Ama meditasyon artık onu özümsemiş bir hale getiriyor. Ve daha sonra kapanışımızı yaparak, Satnam diyerek kendi gerçekliğimizi, kendi gerçek benliğimizi evrene bir şekilde ifade ediyoruz. Ve çalışmayı eğilerek, yani zihnimizi kalbin altına koyarak tamamlıyoruz. Bu anlamda Kundalini Yoga bütüncül yaklaşımı açısından diğer yogalara göre daha hızlı çalışan bir teknik oluyor. Tabii ki mantra kullanımı, dilin, damağın, dudakların işin içine girmesi, zihinsel olarak sürekli mantra tekrarlıyor olmamız, vizyonlamalar, rehberli meditasyonlar, kullandığımız kilitler, mudralar, nefes teknikleri, vizyonlamalar, bunların tümü Kundalini Yoga'nın ardı ardına gelen o öyküyü belli bir sürede uygulamamız açısından daha hızlı çalışmasını sağlayan faktörler. Aynı zamanda Kundalini Yoga fiziksel olarak da yoga yapmaktan çekinen ya da fiziksel forma ağırlık vermeden çalışmak isteyenler için de son derece uygun. Çünkü genelde omurga çevresinde ve büyük yüzdeyle oturarak yapılan bir pratik Kundalini Yoga. Ve başüstü duruşlar, çok zorlayan ve büyük denge gerektiren Hatha Yoga'da, Vinyasa'da olan o tarz pozlar çok nadir olarak uygulanıyor. Ama ortak Hatha Yoga ile ve Vinyasa ile ortak pek çok asana da söz konusu. Pratikler esnasında nefesi, yani yaşam enerjisini, prana dediğimiz yaşam enerjisini, bedeni ve zihni işin içine katıyor. Ama burada aynı zamanda zaman ve mekanın ötesinde hareket eden kundalini enerjisi de bir Kundalini Yoga seansında şanslıysak <laughs> eğer harekete geçiyor. En azından pratik bunun üzerine kurulu. Yine Kundalini Yoga kitaplarında bir yıllık yoğun Kundalini Yoga pratiğinin, adanmış bir Kundalini Yoga pratiğinin 20 yıllık diğer yoga tarzlarında yapılmış pratiğe eşit olduğu söyleniyor. Ama bu bence yapanın niyeti ve ne kadar açık olduğuyla çok değişebilen bir ifade. Sadece böyle bir not var, bunu da ekliyorum. Kesinlikle Kundalini Yoga Hatha'dan ya da başka yoga tarzlarından daha iyidir ya da daha kötüdür gibi bir şey söylediğimi anlama <laughs> sakın ola ki. Ama bir dersinde Yogi Bhajan gerçekten şunu diyor. Hayatını değiştirmek için tüm varlığınla uygulayacağın 3 dakika yeterli olabilir diyor. Kundalini Yoga'da bilinçaltı üzerinde de derinlemesine çalışıyoruz. Hatta yine Yogi Bhajan bazı derslerinde gri madde, beyindeki gri madde üzerinde çalıştığımızı söylüyor. Seanslar esnasında çokça gözlemlediğimiz anıların saklandıkları yerden yüzeye çıkmaları, uygulayıcıların ağlamaları, öfkelenmeleri, oh kendimi çok daha hafiflemiş hissettim ya da Nur bu neydi ya <laughs> diye bana yönelmeleri, yine kahkaha atmaları, esnemeleri, sıklıkla şahit olduğum olasılıklar.
Bazen de ne olduğunu anlamadığımız bir teta alanına giriyoruz ve bilinçaltı orada yüklerini bırakıyor ve zihinde bir alan açılıyor gerçekten. Bu da daha net olmamızı sağlıyor. Bunların tümü özgün kimliğimize yer açmak, kendi potansiyelimizi gerçekleştirmemizi engelleyen o blokajları serbest bırakmak, sezgileri daha fazla kullanabilmek, duyabilmek, duyduğumuzu hayata geçirebilmek, zihnimizi sonsuzluğa yönlendirmek, üst benliğimizin kendini gerçekleştireceği bir araç haline getirmek, daha odaklı olmak, hem fiziksel hem de duygusal olarak dengeli ve sağlıklı olmak için bir nevi yük bırakıyoruz aslında her seansta. Hatta ben biraz daha ileri gidip Kundalini Yoga seanslarında evet, kuantum zıplaması <laughs> yaptığımızı zaman zaman özellikle yeniden doğum gibi çok güçlü pratiklerde bunu gerçekten yaşadığımızı düşünüyorum ve terapiyle bir arada, psikoterapiyle bir arada yürütüldüğünde inanılmaz yol kat etmene yardımcı olacağını kendi deneyimlerimden gerçekten söyleyebilirim. Psikoterapide sorduğun soruların Kundalini Yoga'da yanıtlarını bulduğunu, bulduğun yanıtların psikoterapide biraz daha açılım sağlayarak, hatta iç çocuk çalışması desteğiyle ya da senin o anda her neye ihtiyacın varsa Theta Healing olabilir vesaire ve beslenme konusunda kendine destek olduğunda ve gerçekten bütüncül bir yaklaşım sağladığında Kundalini Yoga elinde çok güçlü bir araç olabilir. Kundalini Yoga'nın benim en sevdiğim kısmı saçma hareketlerin kriyaların içinde bulunabilmesi. Birbirinden bağımsız hareketler. Mesela bir anda dudaklarını kıpırdatmak, ses çıkarmadan ya da bir anda hiç bilmediğin bir dilde konuşmak, hiç beklemediğin bir anda senden kahkaha atmanı istemesi eğitmenin. Bunlar zihni şaşırtan hareketler. Yani normalin dışında karşılaştığı hareketler ve her zaman kutunun dışına çıkarıyor seni. Ve kesinlikle bu da beyinde yeni nöral yolların oluşmasını sağlıyor. Bu da gençleşmeni sağlıyor bir kere ve zihnin daha açık olması, daha açık fikirli olmanı sağlıyor. Daha doğaçlama yaşayabilmeni, o gelen duyguyla sörf yaparken daha özgün olabilmeni, kendini daha sen olan bir noktadan ifade edebilmeni sağlıyor.
Ve keza mantralar da bence çok önemli. Kendi sesini çıkarmanı sağlıyor. Çok fazla sesi bastırılmış bir toplumda yaşıyoruz. Dolayısıyla da senin sesini senin tonunda çıkarman, senin özgünlüğünde çıkarman bizim için çok önemli. Her zaman söylüyorum ve Kundalini Yoga gerçekten bunu mümkün kılıyor. Kundalini Yoga'nın çok sevdiğim bir yönü de asillerin pratik ettiği bir yoga olması. Yani sevmem asillerin pratik etmesinden dolayı değil, şöyle ki bu yoga Brahmanlar ve daha ağırlıklı olarak erkekler tarafından uygulanıyordu. Yogi Bhajan 69 yılında Amerika'da bunu kendi tarzında bir çatı kurarak herkese açık bir şekilde öğretiyor ve bayağı da bir tehdit alıyor bu konuda. Taşlanmayı göze aldığını <laughs> söylüyor. Ve kadınların, evli insanların, yani gündelik hayatta yaşayan kişilerin bunu uygulamasını söylüyor. Bu geçmişe baktığımızda bir farklılık. Bu yüzden Kundalini Yoga'ya ev sahibi yogası diyor. Yani dünya ve bedenin senin evin ve onun sahibi olduğun inancıyla hareket etmeni sağlıyor. Yani Kundalini Yoga aslında bir bilinç hali öneriyor. Bu bilinç halinde spiritüel savaşçı diyebiliriz bu bilinç halinde. Nedir bu? İçsel olarak bir aziz gibi, bir yogi gibi davranmak, yani içsel bütünlüğü sağlamak, görülmeyeni görmek, sezgisel hareket edebilmek ve dışarıda da günlük hayatta da zarafetle gerçek bir lider olarak, yani adaletli, geniş vizyonlu, koşulsuz sevgiyle gerçeği ifade eden, koruyan, yaşatan, ileten ve kendisiyle birlikte diğerlerini de yükselten bir insan olmak liderlik. Şu anki altı boşaltılmış liderlik kavramından bahsetmiyoruz. Ve Kundalini Yoga'da sıklıkla söylediğimiz spiritüel savaşçılık kavramı da buradan filizleniyor. Kundalini Yoga felsefesine baktığında bir başka öğretmenin seni inisiye etmesi ya da bir gurunun seni inisiye etmesi diye bir durum yok. Guru dediğimiz üst benliğin, seni karanlıktan aydınlığa taşıyan her öğe senin gurun olabilir. Biz tek bir kişiye guru demiyoruz. Guru Ramdas mantrasını çok fazla duyacaksın. Ramdas, evrene kaynağa hizmet eden demek. Guru da karanlıktan aydınlığa taşıyan ve tam olarak zaten Ramdas, Ramadasa, güneş, ay, dünya ve sonsuzluk, o açıdan da baktığında ve tüm bu düzene, bu devrana hizmet eden, aydınlık için hizmet eden anlamına geliyor. Ve Kundalini Yoga'da kendi kendini inisiye etme kavramı var. Kundalini Yoga felsefesi mul mantra dediğimiz Sabahları tekrar ettiğimiz Japji, yani Ruhun Işığı isimli metnin girişi, kök metin olarak adlandırılan bu mantrada aslında anlaşılıyor. Ana felsefesi bu. Tanrı'nın dünyadaki tezahürü olduğunu, Tanrı ile bir olduğunun algısını hayatına yansıtmak ve kendi özgünlüğünde bunu gerçekliğin kılmak üzerine. Ve mantraya baktığımızda Tanrı'nın belli yönlerini özümsemen üzerinde çalışıyorsun. Kundalini Yoga'da da, bu mantrada da. Hayata nasıl yaklaştın ve nasıl yaşadın, bu bütün o az önce bahsettiğim spiritüel savaşçı olarak neyi kastediyoruz? Biraz bu mantraya bakarak anlayabiliriz aslında. Mantra şöyle başlıyor. Ek onkar. Yani Sufi kültüründeki enel hakla özdeşleştiriyor. Yaratım ve yaratıcı bir diyor. Yani hayatımda olan her şeyin sorumluluğu bana ait. Ben her şeyde hem yapan hem de olanım. Yani eş yaratıcılık kavramını sana aktarıyor. Farkındalık yogası dediğimizde eş yaratıcı olduğunun algısını özümsemekten bahsediyoruz. Ekonkar'dan sonra Satnam diyorsun. Gerçek benim kimliğimdir. Benim kimliğim senin bana yüklediğin, senin beni tanımladığın ya da mesleğim olarak bildiğin ya da görünüşüm olarak algıladığın değil, gerçektir. Yani kaynak benim kimliğimdir. Ben varlığımı kaynaktan ve sonsuzluktan alırım. Senin tanımlamalarından ya da bana öğretilmiş tanımlamalardan değil diyoruz. Bu da zaten Kundalini Yoga'nın o full özgünlük alanına geçiş için seni desteklediğini o kısmı açıklıyor. Nirbhau diyor sonra mantrada. Yani korkusuz. Korku geçmişteki deneyimlerin bugüne ve yarına yansıtılması. Dolayısıyla senin bedenindeki fiziksel, duygusal ya da zihinsel bedenlerindeki o iz bırakmış anılar. Korkusuz olmak, geçmişin yansımalarını bugüne ve geleceğe taşımamak, yani bugüne nötr olarak yaklaşmak. Dolayısıyla aslında yeni olana, yeni bakış açısına, genişlemeye tamamen açılmak anlamına gelir. Korkusuz olduğunda izin verebilirsin. İzin verebildiğinde eş yaratıcı olabilirsin ve eş yaratıcı olduğunda hayatın tüm sorumluluğunu üstlenip kendi yaratımını bütünün en yüksek hayrına gerçekleştirebilirsin.
Sonra mantrada nirver diyor. İntikamdan uzak, affedici. Mevlana diyor ya, dün dünde kaldı cancağızım, bugün yeni şeyler söylemek lazım. Eğer intikam duygusundan uzaklaşabilirsen, öç alma duygusundan uzaklaşabilirsen, onun altındaki öfkeyi ve korkuyu yönetebilirsin ve dolayısıyla herkesin kendi deneyimi olduğunu ve yaşadığın deneyimdeki yansımalarını, aynalarını görmek farkındalık yolunda atabileceğin çok büyük bir adım. Sonrasında akal murat diyor. Yani akal ölümsüz demek. Murat ise görüntü anlamına geliyor. Yani Tanrı'nın tezahürü, ölümsüz olanın bedenlenmiş haliyim ben. Onun görünen haliyim anlamına geliyor. Onun zarafetiyle yaşamak ve herkesi de akal murat, onun tezahürü olarak görmek. Acuni kelime olarak doğmayan olarak kullanılıyor. Ama aslında derinine inip düşündüğünde ben annemin rahminden çıkan bu bedenden fazlasıyım anlamına geliyor. Bu beden bana verildi, bu beden benim tapınağım. Ama benim gerçek kimliğim bu beden ya da bu bedenle yaşadığım öykülerden çok daha fazla. Ve Kundalini Yoga ile hatırladığımız gerçeklerden biri de mantranın devamında söylediği Sebang. Yani benim özüm aydınlık, özüm ışık, özüm parlaklık ve özüm koşulsuz sevgi. Ben bunu hatırlayacağım. O intikam duygusu geldiğinde, korku geldiğinde sonsuzluğun tezahürü olduğumu ve özümün ışık olduğunu hatırlayacağım. Ve Gur Prasad, bu bana gurunu karanlıktan aydınlığa taşıyan her şeyin bana hediyesi ve onun zarafetle verdiği bir hediye. Bana bir armağan bu. Bu yüzden şükür enerjisine geçmekten bahsediyor burada. Biliyorsun en yüksek frekanslardan biri. Ve sonra diyor ki Jap. Bunu tekrar et. Çünkü bunu unutacaksın. Bu yüzden tüm bunları tekrar et. Eş yaratıcı olduğunu, gerçeğin senin kimliğin olduğunu, korkusuz olduğunu, çünkü geçmiş ve geleceğin kaygısından ve tortularından özgür olduğunu, intikam, affetmek, affedememek, bu tarz yükler, bu tarz konuları kendine yük etmediğini. Çünkü sen bir akal muratsın. Yani sen Tanrı'nın tezahürüsün ve annenin rahminden çıkan bu bedenden acuni fazlasısın ve senin özün parlaklık ve bu bütün bu kaynağın sana verdiği bir hediye. Bunu tekrar et diyor. Ve sonra da Ad Saç, Jugat Saç, Hevi Saç, Nanik Hosi Bi Saç. Başlangıçta da gerçek buydu. Çağlar boyunca da gerçek bu oldu. Ve şimdi ve şu anda da gerçek bu. Bunu söylüyor. Ve hem bu mantrayı tekrar etmek hem de Kundalini Yoga pratiğinin felsefesine baktığında Kundalini Yoga pratiğini özümsemek Ruhun derinliğini ve ilahiliğini deneyimlemene ve zaman içerisinde bu dünyada varlık göstermene, kök salmana ve ev sahibi olarak kendini ifade etmene yardımcı oluyor. Kundalini Yoga pratiğinin felsefesi ve bence diğer yogalardan benim içimde ayrılan kısmı da bu. O yüzden seni deneyimlemeye davet ediyorum. Ve en önemli kısmı bütün söylenenleri bir kenara bırakıp deneyimlemek çünkü. Ben bir yorum yapabilirim ama bu sadece benim bir yorumum. Başka bir insan sana kendi deneyimini anlatabilir. Ama hiçbir şey senin deneyimlemen kadar özel olamaz. Bu yüzden kendini herkesin deneyimlerinden özgürleştirip tadına bakmanı tavsiye ediyorum. Çok teşekkür ederim dinlediğin için. Satnam, sevgiler. Merhaba sevgili bunu dinleyen.